Uhud Savaşı sona ermiş, savaştan dönülüyor. Herkes evine doğru gidiyor ama geride 70 şehit var. 70 şehit bırakmışlar geride. Uhud'un meydanında 70 şehit Uhud'un meydanına gömülmüş. Onlardan bir tanesi Hazreti Hamza. Şehitlerin serdarı, kıyamet gününde bütün şehitlerin önünde Hazreti Hamza yürüyecek. Onların lideri Hazreti Hamza olacak diyor Peygamber Aleyhisselam. Küçük bir kızı var. 8 yaşlarında, adı Fatıma. Elinde süt kırbası, hurma sepeti. O da babasını karşılamak için Medine halkıyla beraber yola düşmüş. Geliyorlar, Hazreti Ebu Bekir'e rastlıyor. Diyor ki ya Ebu Bekir, babamı görmedim. Babam nerede kaldı? Hazreti Ebu Bekir görmüş. Ama nasıl görmüş? 70 parçaya bölündüğünü görmüş. Şimdi nasıl kalksın kızına desin ki senin hayatta tek yakının olan, anne yok baba vardı, tek yakının olan babanı da Uhud'un meydanına gömdük, nasıl diyecek? Diyemiyor. Arkasına şöyle bir bakıyor, Hazreti Ömer'e atıyor. Diyor ki bak Ömer geliyor, git Ömer'e sor. Hazreti Ömer de aynı soruyla karşılaşınca, Hazreti Ömer normalde küffara karşı ve İslamiyet'ten önce çok zalim biriydi. Küffara karşı çok sert biridir. Ama ağlamaktan da iki yanağında iki çukur oluşmuştur. Hazreti Ömer'e gidiyor. Diyor ki ben babamı görmedim, babam nerede? Hazreti Ömer birden ağlamaya başlıyor. Ağlıyor ve o da dayanamıyor. Diyor ki nasıl söyleyeceğiz? Babanın ciğerlerini çıkarıp dişlemişlerdi, nasıl diyeceğiz? Ağlamaya başlıyor. O da diyor ki bak Osman geliyor, git ona sor. Hazreti Osman'a geliyor. Hazreti Osman da o kızı birden karşısında görünce o da dayanamıyor. Senin babanın burnunu kulaklarını kesip kendilerine kolye yaptılar, nasıl diyecek? O da dayanamıyor. Ali geliyor. Belki aradığın cevap Ali'dedir diyor. Hazreti Ali'ye gönderince kız artık anlıyor bir şeylerin olduğunu. Ve ümidi yavaş yavaş bite bite kalkıyor gidiyor. Hazreti Ali'ye sen de babamı görmedin mi? Hazreti Ali de cevap veremiyor. Her müşkilin çözümü, her derdin dermanı olan Hazreti Peygamber Aleyhisselam benim önümden yürüyün, arkamdan melekler geliyor, benim arkamı meleklere bırakın derdi. Geriden geliyor. Kız artık tamamen bir şeylerin olduğunu anlamış vaziyette son bir çırpınışla Peygamber Aleyhisselam'ın yanına geliyor. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a ya Resulallah babama ne oldu? Sen de babamı görmedin mi diyor. Peygamber Aleyhisselam daha sonra anlatacak, hadis kitaplarında, siyer kitaplarında diyor ki birden bir ses duydum. Semadan bir ses geldi, başımı kaldırdım.
Kaldırınca amcam Hamza'yı gördüm. Dedi ki ya Resulallah kızıma sahip çık. Ben de dedim ki kızım bu saatten sonra senin baban benim. Artık bana baba diyeceksin. Ben sana merhamet göstereceğim. Artık ben sana bakacağım. Peygamber aleyhissalatü vesselam alıyor Hazreti Hamza'nın kızını eve götürüyor ve onu orada büyütüyor, yetiştiriyor. Bir çocuğun taziyesine giden, bir çocuğa değer verip onu kavmin önüne imam olarak çıkaran, yetim kalan çocuğa babalık yapan Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın ümmetinin çoğunluk olduğu bir toplumda yaşıyoruz. Ama hep birlikte görüyoruz. Hep birlikte duyuyoruz. Haberlerden, sosyal medyadan, başka başka yerlerden. Şimdi biz şeriat gelsin dediğimizde Müslümanlar bile ürküyor. Müslümanlar bile korkuyor. Şöyle mikrofonu çevirsek, uzatsak cemaate, şeriat gelsin mi? Burası İran mı hoca? Diyecek birileri. Ya da öbürleri kalkacak. Burası Arabistan mı? Diyecek. Şeriat ne Arabistan'dır, ne İran'dır, ne Suriye'dir, ne başka bir memlekettir. Şeriat budur. Anlamak istemeyenlere gelsin, onlara söylüyorum. Şeriat budur. Şeriat istemiyorum diyen kimse kusura bakmasın damgalı kafir olur. Anlayın diye söylüyorum. Yıllarca ama yıllarca bu memlekette şeriatı sadece el kesmek, kol kesmek, bacak kesmek, insanları zorla bir yerlere sürüklemek olarak gösterdiler insanlara. Haberimiz yok. 3,5 yaşında bir çocuk birisi tarafından tecavüz ediliyor. Bu çocuk bütün iç organları parçalanarak ölüyor. Çocuğa bunu yapana verilen ceza nedir? 8,5 yıl hapis cezası. Zaten birkaç yıl sonra da iyi hal indirimi, af bilmem ne değil çıkacak. Normalde şeriat olsaydı Allah'ın kanunlarıyla, ya biz Avrupa'nın ya da beşeriyetin yaptığı kanunlara güveniyoruz. Bunları kabul ediyoruz ama Allah'ın kanunu olan Kur'an'ı kabul etmiyoruz. Casiye suresi 18. ayeti evlerinize, dükkanlarınıza gidin, açın. Casiye suresi 18. ayet diyor ki Rabbimiz, biz size uyacağınız bir şeriat getirdik. Öyle evirip çevirmiyor. Direkt anlayacağımız şekilde Mevla diyor ki bakın biz size şeriat kıldık, ona uyacaksınız, başka yollara uymayacaksınız. Peki şeriat olsaydı ne olurdu? Empati yapalım. Bugün bizim çocuğumuzun başına gelse ne olur? Yani o adama verilecek 40 yıl cezayı da biz kabul eder miyiz? Resulullah'ın çocuklara nasıl davrandığını anlatıyoruz. Şimdi sorsan O da diyecek Müslümanım. Ya kelimelerle Müslümanım demek yetmez ki. Bir kişi dilediği kadar Müslümanım desin. Allahu Teala'nın bu kişiye vereceği ceza şudur. Diyor ki ne hakim, ne savcı, ne başka bir şey, ne de başka bir kimse o adamın cezasını veremez diyor Cenab-ı Allah. Veremez. O adamın cezasını verecek olan o öldürülen ya da bu hale uğrayan çocuğun anasıdır. Anası verecek o cezayı. Üç yol var. Kur'an'ı açın göreceksiniz. Kur'an'dan konuşuyorum. Ya affedecek, ya diyet isteyecek, ya da kısas isteyecek. Bu üç yoldan birisi. Anne hangisini tercih ederse o yapılacak. Ben istiyorum ki yarın size oldu ki sordu, soruluyor da bu. Şeriat hakkında ne dersin? Söyleyeceğimiz tek şey şeriatın kelime anlamı. Cenab-ı Allah'ın Cebrail vasıtasıyla Muhammed Aleyhisselam'a indirdiği bütün emirler ve yasaklar, yani Kur'an-ı Kerim şeriattır. Bir Müslüman olarak da bunu kabul etmekten başka bir çaremiz yoktur.